Ve beraberinde kimseyi göndermedi.
Ee, aynen öyle.
Ki zaten bir esnaflık kültürü var.
Yani kesinlikle. Mesela telefonla aradığı zaman müşteri genellikle telefon yirmi senedir salonun ben eski çalışanıyım. Şimdi işletmecisi oldum vesaire oldum.
Ay şey. Ay neresi? Tabii bu haber de yani büyük Evet. Şimdi söylüyor. Bütün kanallar üzerinde.
Olmuş da Allah'tan olmadı da bir sıkıntı olmadı.
Biraz sabahtan ama şey hocam ya. Abi ilk turdan da belli oldu az çok durumun olacağı. Yani kaybedersin.
Bir gün içerisinde teklif fiyatlarının yüksek olmasına rağmen yirmi beş otuz kişiden yirmi yetmiş kişi ama çok ciddi boyutlara geldi. Ee, işletmelerin zaten giderleri çok daha fazla.
Astronomik rakamlar.
Aynen öyle. Çiftler bu sefer nikaha yönelmeye.
Fiyatlar değişebiliyor. Sebebi de şu, e, hepimiz Anadolu çocuklarıyız. E, düğünleri insanlar isterken biraz daha baharlara kaymasının sebepleri işte okullar bitti, okullar başladı, bayram öncesi, bayram sonrası. Evet, biliyorsunuz daha önceden planlanmış olan on dört Mayıs'ı ön tedbirlerini zaten almıştık. Hep beraber yaşamış olduğumuz sürecin neticesinde de yirmi sekiz Mayıs'a da bu işler sarktı. Ee, biz elimizdeki var olan rezervasyonlarımızı ya o hafta içerisine ya da bir hafta sonrasına alarak e, evlenecek olan çiftlerimizi mağdur etmeme yoluna gittik. E, tabii takdir edersiniz ki bir telaş oldu. E, insanlar hazırlanmadığı bir şeye yakalanmış oldular. E, ama biz esnaf olarak elimizden geldiği kadar evlenecek olan çiftlerimizi mağdur etmemenin çözüm yollarını bulduk. E, şimdi biliyorsunuz bizim davetiye usulüyle çalıştığımız için e, çiftlerimiz önceden davetiyelerini basmışlardı. E, seçimin ikinci tura kalmasından sonra bu üzerindeki bir e, revizyona gittiler. E, sektördeki arkadaşlarımız da ya mümkünse hafta içerisindeki bir tarihleri değilse bir hafta sonraki müsaitlik durumuna göre e, çiftlerimizin rezervasyonlarını yaptılar. E, sonuç itibariyle bu hafta yirmi sekiz e, bir zamanımız daha olduğu için yirmi sekiz Mayıs'la ilgili tedbirler tamamen alınmış durumda. E, çiftlerle yapılacak olan e, ön görüşmeyle bu sorunu çözdük. Rakamsal boyutlara gelince e, esnaf arkadaşlarımız çiftlerimize bu sorunları kendi aralarında problemleri çözdüler.
E, zaten daha önceden rezervasyon yaptıkları için ve düğün için misafirlerine duyuru yapıldığı için e, orada insanlar çok rakamlara takılmadılar. Esnaf arkadaşlarımız da zaten e, anlayışlı insanlardır. Buradan bir mağduriyet yaratarak oradan bir e, kazanç elde etmeyi asla düşünmedik. Bu yola giden arkadaşlarımız da olduğunu düşünmüyorum. Tabii buradaki esnaf arkadaşlarımın yılların e, ticareti olduğu için e, kendi arkadaşlarımız, ben kendi salonumda mesela yirmi sekiz Şubat'ta boş bırakmıştım. E, olabilme ihtimaline karşı bu bir risktir. E, yirmi sekiz Mayıs'ı e, boş bırakmıştık. Bu bir risktir. E, gelecek olan insanları da bu konuda mağdur etmemek lazım. Biliyorsunuz yapmış olduğumuz işin tekrarı yok, pardon yok, özür yok. Onun için insanların hayatlarında bir gün ve en önemli günü e, riske atmama adına ben kendim olarak böyle bir e, öngörüyle o yerimizi boş bırakmıştım. E, bize gelen herhangi bir genelge olmadı ama daha önce yayınlanmış olan tamimlerden dolayı e, on dört Mayıs'taki kuralların aynı şekilde yirmi sekiz Mayıs'ta da devam ettiğini biliyoruz. Saatler bir beş ve yedi on bir olarak düğünler planlanıyor. bir beş olan düğünlerimizi biz erteledik ya da iptal ettik.
Eee, şöyle, müşterilerimiz eee, yine geliyorlar ama eee, genelde gelen kısmı bilinçli bir şekilde geliyor. Hani e, ikinci tura kaldığını zaten en başından beri biliyorlardı, tahmin ediliyordu. Eee, o yüzden eee bir ile beş arası olan düğünleri almıyoruz. Biz de aynı şekilde zaten karşı tarafı uyarıyoruz. Eee, daha çok eee, yedi ile on bir arasında işlerimiz oluyor. Eee, tabii ki iptal, e, iptal değil de ertelemeler oldu. Daha ileri tarihe alarak yardımcı olduk. E, tabii ki etkiledi. Yani her sektör etkilediği gibi bizi de etkiledi. Neticede hani e, bir gün öncesini, bir gün sonrasını e, ve hatta iki gün öncesini boş bırakmak zorunda kaldık. Çünkü e, ikameti burada olmayan müşterilerimiz vardı. Memleketinde oy kullananlar olduğu için o hafta hiçbir şekilde program yapamadık diyebiliriz yani.
Mayıs'ta, evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, biz işletme olarak bu daha öncesinde bu planlamayı yaparken on dört yani on sekiz Haziran'da ilk seçimler olacağı için daha sonrasında erken almıştı. Bu öncesinde belirtilen tarihlerde biz bunun olabileceğini öngörerek on dört Mayıs'ta organizasyon hem gündüzde almamıştık. Akşamleyin zaten böyle bir problem söz konusu değildi. E, yirmi sekiz Mayıs'ta da yine gündüzü ikinci tura kalabilme durumu olduğu için ikinci, e, gündüze yine biz bir organizasyon almadık. Akşam için organizasyonumuz var. E, genellikle e, tabii gündüz olan diğer işletmeler için de bu hafta içlerine veya hafta sonları ileri tarihlere erteleme durumu gerçekleşti. E, çünkü yasaklar bildiğiniz gibi, ama akşam için böyle bir yasak söz konusu değil. Öncesindeki günde de, yani e, ayın e, yirmi yedisinde de herhangi bir şekilde akşamleyin organizasyonu insanlar yapabiliyorlar. Böyle bir durumumuz söz konusu.
Peki.